Merhaba. Bugün hem doğayı hem sağlığımızı yakından ilgilendiren bir sorunun peşine düşüyoruz. Keklikler gerçekten kenelere düşman mı? Yani bu sevimli kuşlar bizi kenelerden koruyor olabilir mi? Haydi gelin bu konunun doğaya ve bilime dayanan tarafına birlikte bakalım. Öncelikle kısa bir giriş yapalım. Keklikler kırsal alanlarda, özellikle step ve dağlık bölgelerde yaşayan otçul gibi görünse de aslında hepçil bir kuştur. Tohum, bitki, yaprak yedikleri gibi aynı zamanda böcek, larva ve kene gibi küçük canlıları da yerler. Yani keklik doğada gördüğü birçok küçük canlıyı doğal besin olarak tüketir. Peki keneler? Evet, keneler de bu listenin içinde. Keklikler özellikle ilkbahar ve yaz aylarında yerde gezerek besin ararken otlar arasında saklanan keneleri gagalarıyla toplayıp yerler. Bu hem keklik için bir protein kaynağıdır hem de bizim için farkında olmadan yapılan bir iyiliktir. Çünkü keneler sadece zararsız bir canlı değildir. Keneler insanlara ve hayvanlara Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi ölümcül olabilen hastalıklar bulaştırabilir. Bu yüzden kene popülasyonunun kontrol altında tutulması hem halk sağlığı hem de tarım hayvancılığı açısından çok önemlidir. Ve işte burada doğanın küçük ama etkili bir oyuncusu devreye giriyor. Keklikler. Peki keklikler bu konuda ne kadar etkili? Yani keklik varsa kene yok diyebilir miyiz? Aslında bu bu kadar kesin değil. Ama bazı gözlemler ve köylülerin aktardığı bilgiler bize şunu söylüyor. Kekliklerin yoğun yaşadığı bölgelerde kene sayısı daha az oluyor. Özellikle dağ köylerinde kekliklerin sık görüldüğü alanlarda hayvanlara yapışan kene sayısının azaldığı fark edilmiş. Hatta bazı bölgelerde kekliklerin korunması ya da tekrar doğaya salınması kene mücadelesinin bir parçası olarak öneriliyor. Yani keklik doğanın sunduğu biyolojik bir dengeleyici. Tarım ilacı değil, doğal bir kene avcısı. Ama şunu da unutmayalım. Keklikler tek başına mucize yaratmaz. Kene sayısını tamamen bitirmez ama baskılar. Doğal denge içinde yer alarak zararların kontrol altında kalmasına yardımcı olur. Burada akla şu soru da gelebilir. Peki bu kadar işe yarıyorsa neden doğada keklik azaldı? Ne yazık ki kaçak avcılık, doğal yaşam alanlarının tahribi ve insan müdahalesi keklik popülasyonunun da ciddi şekilde zarar görmesine sebep verdi. Yani bir yandan keneler artarken onlarla mücadele eden doğal canlıları da kaybettik. Ve bu da bize şunu gösteriyor.
Doğanın içinde her canlının bir görevi var. Keklik gibi küçük bir kuş bile bizim hastalıklardan korunmamıza farkında olmadan yardımcı olabiliyor. Ve düşün, keneler bir yerde fazla artınca çözüm olarak KÖH, yani keklik özel hareket doğaya salınıyor. Doğa diyor ki sorun mikroysa çözüm gagada. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, doğayı ve bilimi birlikte keşfetmek için abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.